Arkadaşlar üzerine limon sıkın. Limonlu, ekşi ekşi çok güzel olur. Evet arkadaşlar, kırma zeytini anlattım. Ne yapacağınızı, nasıl yapacağınızı. Sıcak zeytini anlattım. Açtıktan sonra ne yapacağınızı söyledim. Bir güzel zeytin salatamı da yaptım. Artık yani bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Lütfen abone olun, yorum yapın ve önerin. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kırma zeytin tatlandırma ve sıcak zeytin olgunlaştıktan sonra ne yapacağız? Onları anlatacağım. Şimdi öncelikle kırma zeytine geliyorum. Kırma zeytin, benim zeytinim tatlanmış. Ben 17 Ekim'de yapmışım. Yani ne oluyor? Çok fazla bir şey olmadı ben zeytinimi kuralı. Fakat benim kurma şeklimden dolayı benim zeytinim çok çabuk olgunlaştı. Şimdi dileyen arkadaşlar bir hafta daha bekletebilir. Bir hesaplasınlar. 17'si bugün ayın 3'ü. Tam ne olmuş? 20 gün olmuş. Evet. Bu tatlandığına göre yanlış hesapladıysam lütfen siz düzeltin. Bir hesaplayayım, ondan sonra size bakayım. <laughs> Yani ben bile şok. 17 gün olmuş. Ben bu zeytini kuralı ve zeytin tatlandı. <laughs> Yani ben sabah açmıştım ama tadına bakmak için yine bakın sabahtan 2-3 saat önce bakmıştım tadına ve yine gaz sıkışması olmuş. Asit. Lütfen arkadaşlar bu pet şişeleri çok kontrollü bir şekilde açalım. Ve bu yıl neye dikkat çektim kendim? Seneye siyah zeytin dışında hiçbir zeytini bu pet şişelere kurmayacağım. Bunlar sıkı kapanıyor. Bu şişelerde hava almıyor. Bunlara mika. Bunlar mika, cam değil. Çünkü cam için kapak bulmak çok büyük problem. Hava aldığı zaman da zeytin yumuşar. O yüzden de ben seneye siyah zeytinimi sadece bu pet şişelere kuracağım. Diğer tüm çeşitlerimi zaten sıcağı cama kuruyorum. Çiziği ve kırığı bunlara yapacağım.
Şimdi geldik. Bu tatlanmış. Bunu açıyoruz. Yiyeceğiz artık. Bana gelen soru bu. Suyundan çıkaracak mıyız? Hayır, suyundan çıkarmayacağız. Ne kadar yiyeceğiz? Yiyeceğimiz kadarını suyundan alacağız. Gerisi kendi tuzlu suyunda kalacak. Öyle suyundan çıkarırsanız zeytin bozulur arkadaşlar. Çok şükür yani. Bitti. Evet, şimdi bu pet şişeyi açıyorum. Burası da biraz kalın ama. Neyse arkadaşlar, ben şöyle bir bunu keseyim, ondan sonra size döneyim. Katil bıçağımı devreye sokarak kestim ve normal büyük bıçakla devam ediyorum. Neden katil bıçak diyorum? O bir günde elimi 3 yerden kesti çünkü. Evet, bunu açıyoruz. Sıkılmayın. Biraz uzun sürebilir videomuz. Çünkü çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Bu konuda hiç kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Her şeyi tam olarak anlatmış olacağım. Şimdi bunu açtık. Şu limonları şöyle bir kenara koyalım. Ve zeytinimizi buraya aktaralım. Allah! Tabii o da o tek başına yetmeyeceği için buna da koyalım. Yani bu biraz erkek işi gibi de. Evet, burada bir ara vereyim. Devamında buluşalım. Evet arkadaşlar, şöyle 10 litrelik bir petten 2 kavanoz doldurdum. Bunlar 3'er kilodan, o 6 kilo almıştı zaten. 3, 3, 6 kilo. Şimdi şişenin dibinde biraz daha kaldı. Onu şöyle tabağa alıyorum. Onunla size güzel bir zeytin salatası yapacağım arkadaşlar. Onu da böyle domatesimin yanına bırakıyorum. Şimdi buradaki işleme bakalım. Bakın arkadaşlar, aynı büyüklükte.
Bunu kurdum. Bunun suyu hiç eksilmedi. Bu çok güzel bir şekilde burada duruyor. O yüzden diyorum ki bir daha normal bu pet şişelere siyah dışında bir şey yapmam. Şimdi bunların ağzına su ikisine yetti arkadaşlar. İlk önce su dipte gibi oluyor. Biraz bastırmanız gerekiyor. Evet, şöyle elinizle bastırır iseniz zaten zeytin dibe çökecek, su yüzeye çıkacaktır. Bunu da şöyle koyalım. Esen dışarı çıkmasa nasıl olacak acaba? <laughs> Arkadaşlar bunlar niye yukarı çıktı? Ben ilk defa bunu kullanıyorum. Hiç böyle şeyde yapmamıştım. Hatta buna koymadım da. Ama buna koymak istiyorum. Bakın su üstüne çıktı. Evet. Şimdi bunu da koyalım. Yüzeye çıkan olursa onu da salataya kullanırım ben de. Neyse, bundan sadece 3 tane çıktı. Evet. Şimdi bunu buraya aldım. Salataya kullanacağım. Bunların ağzını şimdi sıkıca kapıyorum. Buradan hava almaz. İstediğiniz kadar kalabilir. Zeytin. Mesela şu an benim çıkardığım zeytin bana yetecek. Ama ihtiyacım olduğunda ben yine bunun içinden çıkarıp aynı şekilde ağzını kapatıp tekrar koyacağım. Bu içerisindeki su zeytin bitinceye dek kalacak arkadaşlar. O suyun içerisinden çıkarmayın. Evet, geldik en önemli şeye. Arkadaşlar hani tuza bulayıp ondan sonra tekrar tuz koyup da zeytini yapıyorlar ya. Ben buna sadece 5 kaşık, bu büyük şişe olduğu için şöyle söyleyeyim, ben kiloya litre başına, bu 3 litrelik mesela, ben buna 3 yemek kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı şeker koyuyorum. Bu 10 litrelik, ben buna 10 yemek kaşığı tuz, 10 yemek kaşığı şeker koyuyorum. Benim zeytinim bakın taş gibi, taş gibi oldu ve tatlı. Ben şimdi salatayı yapınca buna ayrıyeten domates için tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın bu çok önemli. Henüz yıkamadım bile. Ya sudan bile geçirmedim. Şöyle bir sudan geçireyim.
Şimdi sudan geçirdim. Sudan geçirmemiş olduğum halde benim zeytinim tuzlu değil. Yani tuzu nasıl? Yemek ayarında bir tuz. Yiyeceğiniz şekilde. Kavanozdan çıkar, suya koy, 2-3 kez suyunu değiştir. Böyle bir şey yok benim yaptığım zeytinde. Direkt kavanozdan alacaksınız. Bir sudan geçireceksiniz. Ondan sonra da sofranıza koyacaksınız. Şimdi bir diğer zeytin. Arkadaşlar bu da bana çok soruluyor. Bu benim sıcak zeytinim. Sıcak zeytini açıyorum. Şöyle havalandırıyorum. Hadi. Ha. Şimdi bu sıcak zeytini açtım. Ya bu siyah sıcak zeytindeki lezzet gerçekten başka bir şeyde yok. Çok güzel bir zeytin arkadaşlar. Evet, bunu açtım. İçinden çıkardım. Ondan sonra ben bu zeytinin kapağını kapatıyorum ve direkt buzdolabına koyuyorum artık. Bu sıcak zeytin dışarıda kalmaz. Sıcak zeytini açtıktan sonra sıcak zeytin veya turşu açıldı mı mutlaka dolaba konmalı arkadaşlar. Bunu dolaba koyacağım. Şimdi gelelim size bir güzel yeşil zeytin salatası yapayım arkadaşlar. Salata için mutlaka zeytinlerini çıkarıyoruz arkadaşlar. Çekirdeklerini çıkarıyoruz. Ve o kadar rahat çıkıyor ki zaten. Çok güzel kırmışım ben. Aferin be bana. Arkadaşlar benim ailem bile benim bu marifetlerimi bilmiyordu, biliyor musunuz? Yani herkes şoka giriyor. Sen bunları da yapar mıydın? Sen bunları da biliyor muydun? Ya senin on parmağında on marifet varmış diyen arkadaşlar, çünkü akrabalar. Çünkü ben yıllardır çalıştığım için tabii ki kendi çocuklarımı, ben 3 tane kızımı kendim büyüttüm. Bütün keklerini, pastalarını, bütün reçel çeşitlerini, haftada 2 kez 5'er kilodan sütlaçlarını, yani çocuk kızlarımı ben kendim büyüttüm. Fakat oğlum, ah oğlum, ah.
Sabah 9, akşam 9, 10, 11, 12, bazen 24 saat butik pastanede hafta sonu yetiştirmek adına siparişleri iş yerinde bile yaptığım çok olmuştur. Evet, oğlum o kadar şanslı olmadı ama şimdi, gerçi o pastanedeydi. Pastanede olduğu için her şeyin zaten en güzelini, en iyisini yiyordu. Ama ev ortamında kızlarım daha şanslıydı. Evet, şimdi bana soruyorlar mesela, benim elim de çok hızlıdır sarmada filan. Ya sen yapıyor muydun? Ya benim kızlarımı kim büyüttü diyorum. Ben 3 tane çocuk büyüttüm. Herhalde ben yapıyorum. Yani diyeceğim size benim yakınlarım, arkadaşlarım benim bu marifetli halime şoka giriyorlar. Ama ben buyum. Daha ben de yün işi de var arkadaşlar. Çocuklarımın tüm yün işlerini, o zaman yeleklerini, ceketlerini, her şeylerini kendim örüyordum. Geçen yılda kızım Karamele ördüm bir süveter. Bütün aileye yelek ördüm. Bu yıl havalar iyice soğuduğu zaman yine örme işi yapacağım. Evet, sıkılmayasınız diye sizinle sohbet ederek zeytinlerimi ayıklıyorum. Ama lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Sizden rica ediyorum. Öyle bir girip girip çıkmayın. Karabatak gibi batıp batıp çıkmayın arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Çünkü ben sizinle sohbet ediyorum. Sadece bir şeyin tarifini verip kaçmıyorum. Tak tak hızlı çekimde onu koy, bunu koy, şunu koy. Yapmıyorum. Neyse, şimdilik ben devam edeyim. Domatesleri soyduktan sonra sizi tekrar ekrana alalım. Arkadaşlar daha rahat karıştırabilmek adına daha büyük bir kaseye aldım. Ve normal yemeklik doğrar gibi domatesimi kabuğunu soydum ve doğruyorum. Zeytin salatası bizde sofraların vazgeçilmezi kralıdır. Bir zeytin salatası, bir de çökelek salatası. Çökelek salatasının videosunu hem yapımını hem daha sonra olgunlaştıktan sonra çiğ ve pişmiş salatasını sizlerle paylaşmıştım. İsteyen arkadaşlarım o videolarımı izleyebilir. Bundan önce geçmişteki çok güzel ve önemli videolarım var arkadaşlar. Onları izlemeyi ihmal etmeyin. Mesela bir kavala kurabiyem var. Ondan sonra şekilli kurabiyem var.
Karabiberli tavuğum var ki o çok aşağıda kaldığı için çok kimsenin haberi yok. Ben o karabiberli tavuğu yeniden yapacağım arkadaşlar. O sizin de vazgeçilmeziniz olacak. Bizim haftada bir mutlaka olmazsa olmazlarımızdan olan bir yemektir. Karabiberli tavuk ve nohutlu pilav. Evet, bu kadar domates yeter arkadaşlar. Şimdi üzerine içini ayıkladım. Şöyle bir de bahçe biberi tatlı. Siz acı seviyorsanız acı koyabilirsiniz. Ama <laughs> ben sevmiyorum acı. O yüzden sivri biber de aldım ama sırf kendimi garantiye almak adına bahçe biberi de aldım. Yani ne olur ne olmaz. Bir kilonun içerisinde bir tane acı vardır. O da bana denk gelir. Oh, bu mis gibi kokuyor biber. Çok güzel kokuyor. Evet, biberimizi de doğradık. Biberimizi de doğradıktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle yıkayıp kuruması için su kalmasın. Benim suya karşı alerjim var. Ben ıslak hiçbir şeyden hoşlanmam. Çırptım ve tüm suyunu bırakması için de nane ve maydanozumu bu şekilde bardağa dikledim. Üzerine maydanoz doğruyoruz. Buna soğan falan koymuyorsa arkadaşlar. Hani salata deyince ama bunun soğanı nerede? Yok bunun abicim soğanı. Bu soğansız. Bu kahvaltılık olduğu için bunda soğan sarımsak yok. Gerçi diyeceksiniz ki melemen de kahvaltılık ama o soğan pişiyor. Bu pişmiyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle biraz pul biber koyuyoruz arkadaşlar. Bir miktar pul biber. Ve lütfen şaşırmayın. Hiç suda bekletmediğim tuzunu atması için zeytinimin üzerine tuz atıyorum arkadaşlar. Şaşırmayın.
O yüzden hep diyorum ki bende kalın, renkli kalın, hayatınız renklensin ve farklı tatlarla birlikte olalım. Şöyle kekik, kekik olmasa olmaz. Mutlaka olmalı. Hatta benim kızım anne sumak da koyuyoruz dedi ama maalesef benim sumağım bozulmuş evdeki. O yüzden de sumağım yok. Evet, üzerine zeytinyağı koyuyoruz. Zeytine şöyle güzel bir zeytinyağı koyuyoruz. Oh, bu zeytini zaten zeytinyağını her şekilde yiyebilirsiniz. Ekmeğe banıp da yiyebilirsiniz. Öylesine muhteşem bir yağ o. Ha, onu da soruyor bana arkadaşlar, yağ satıyor musunuz diye. Arkadaşlar ben o kısımlarla ilgilenmiyorum. Abimin bir çiftlik. Abimin çiftliğinden kendi zeytinlerimizi topluyoruz, yapıyoruz. Yağ satma işi bilmiyorum. Tabii ki o kadar zeytinden çıkan yağ satılıyordur. Ama benim ilgim dışında olan bir şey. Evet, şimdi salatamızı yaptık. Şöyle güzel bir servis tabağına alalım. Şöyle göstereyim mi? Böyle, böyle, böyle.